Evim Dergisi ile yepyeni bir ev turundan herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi özenle dekore edilen ve farklı tarzlarıyla dikkat çeken evlere konuk olmaya devam ediyoruz. Bugün İstanbul Halkalı'dayız. Yaklaşık olarak 140 metrekarelik 3+1 bir evi turluyor olacağız birlikte. Evin sahibi ise Sezen Yaşa Çınar. Aslında kendisini az çok pek çok takipçimizin tanıdığına eminim. Instagram'da çok aktif ileri dönüşüm, geri dönüşüm projelerini paylaşan bir Instagrammer, bir tatlı huzur hesabının da sahibi. Eminim harika bir ev turu olacak. Bence hemen başlayalım. Sezen Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladınız. Çok mutluyuz. Biz önden birazcık şöyle evi turladık. Muhteşem görünüyor. Emeğinize sağlık diyoruz. Kısacık aslında bence pek çok bizi izleyen izleyicilerimiz belki sizi tanıyordur ama yine de ilk kez sizi böyle ekranı açıp da tanıyanlar için birazcık kendinizden bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Ben Sezen Yaşa Çınar, 33 yaşındayım. İki çocuk annesiyim, iç mimarlık mezunuyum. 2 ve 7,5 yaşlarında iki tane çocuğum var. Evden çalışıyorum, evimle ilgileniyorum, çocuklarımla ilgileniyorum. Evde çalışmak şu an tercihim. Bu şekilde.
Çok güzel. Şimdi nötr tonların çok hakim olduğu bir salon burası. 30 metrekarelik bir salon, son derece ferah bir atmosfer.
Hı hı. Evet.
Fakat sıkıcılıktan çok uzak. Şimdi açık renkler bizi birazcık hep ürkütüyor.
Hı hı.
Acaba çok tekrara düşer miyiz diye.
Evet.
Fakat sizin bir sırrınız var. Dokular. Her yerde dokuları görüyoruz. Televizyon ünitesinin arkasında görüyoruz. Arkada bir Fransız duvarvari bir duvar görüyoruz.
Hı hı.
Kemerli bir yapı görüyoruz. Ahşabın binbir türlü dokusunu görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla sizin stil sırlarınız nedir? Çok merak ediyoruz.
Şöyle, stil sırlarımdan ziyade ben kendi evimde özgür olmayı seviyorum. Zevkimi kendi evimde özgürce yaşamak çok hoşuma gidiyor. Cesurca davranmayı seviyorum. Onun dışında böyle antika şeyleri kendi evimde göstermek, onları gözümün önünde tutmak benim çok hoşuma gidiyor. Gidip özellikle antika almıyorum. Sevdiğim insanların, değer verdiğim insanların ürünlerini bu şekilde ben de değer vererek gözümün önünde tutmak gerçekten bana iyi geliyor, beni mutlu ediyor diyeyim. Bu şekilde ahşabı seviyorum, ahşabın sıcaklığını seviyorum. Hani bir şekilde o dengeyi tutmaya çalışıyorum.
Siz eşyaların enerjisine çok inanıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla aslında hani eskiler kendi içlerinde çok büyük enerjiler barındıran objeler ve mobilyalar.
Evet. Evet.
Ama çok ilginç, bunu bir kez daha aslında üstünden geçmek istiyorum.
Hı hı.
Sadece sevdiğim insanlara ait olan objeleri kullanıyorum dediniz.
Evet. Evet, yani hayatını bildiğim veya hayatını dinlediğim, sevdiğim insanların eşyalarını kullanmayı daha çok seviyorum.
Bilmediğim bir insanın eşyasını alıp evimde barındırmak, yani bence çok negatif tarafı da olabilir. Yani iyi tarafı da olabilir, negatif tarafı da olabilir ama o kişinin ne yaşadığını bilmediğim için onu evime sokmayı pek tercih etmiyorum.
Evet.
Hı hı.
Şimdi siz hem ileri dönüşüm yapıyorsunuz, hem geri dönüşüm yapıyorsunuz, hem kendin yap projeleri konusunda da hemen hemen artık uzmansınız diyebiliriz.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu salonda sizin el izinizi taşıyan neler var?
Şöyle, bu kitaplığımız tamamen benim kendi istediğim, hatta bu alan bir boşluktu. O boşluk çok kötü gözüküyordu gözüme. Burayı bu antik Roma'da da kemerlerin olduğu, nişlerin olduğu, o dönemde tabii başka amaçlarla kullanılıyor ama ben kendi evimde hani oradan esinlenerek burayı vitrin veya kitaplık olarak, çünkü Türk kültüründe hani daha böyle vitrin ve kitaplık olarak kullanmak daha mantıklı geliyor insanlara. Burası da benim kendi evimde, şurada oturduğum zaman burayı bu şekilde böyle görmek bana iyi geliyor. O şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Onun dışında televizyon arkasındaki panellerimiz, onları da ben kendim yaptım. Koltuğumuzun arkasında olan panellerimiz, arkadaki peteklerin olduğu yerdeki haziranları, evet onu sakladık, evet o şekilde sakladık.
Peteği saklamışsınız, haziranla saklamışsınız.
Hem de üzerine böyle dekoratif şekilde kullanmak daha hoşumuza gitti. Hem de o kötü görüntüyü aldık. Onun dışında bu kullandığımız elektrikli şöminenin kendisi böyle değildi. Üzeri dümdüz beyazdı. Biz onun üzerine masif ahşap kestirip üzerine kapattık, giydirdik. Böyle daha sıcak bir görüntü oldu. Bu şekilde daha hoşuma gitti.
Burası nispeten İstanbul'un aslında yeni yerleşiminin çok aktif bir şekilde konumlandırıldığı bir nokta.
Hı hı. Evet.
Bir şansınız şu, ev oldukça geniş fakat bir o kadar geniş bir aslında balkonunuz da var.
Evet.
Açık hava odaları bence çok önemli artık evlerimizde.
Doğru.
Birazcık orayı dinleyelim istiyoruz.
Tamam.
Akabinde de mutfağı anlatacağız.
Tamam, tamamdır. Pandemiden sonra bu şehir bahçeciliği ne artık herkes çok ilgi duymaya başlamıştı. Ben de aynı şekilde. Zaten bitkileri seviyordum ama hani o dönemde evlere kapandığımız için kendimize nasıl alanlar yaratabiliriz'i düşünerekten hani bu şekilde yola çıktım. Burada kullandığım halım jüt bir halı. Hani buraya en uygun halı olacağını düşünüyorum. Çünkü zeminim koyu olduğu için birazcık böyle hareket katmak istedim. Onun dışında bu fırfırlı kullandığım örtü de böyle bir romantiklik kattı. Akşamları eşimle birlikte oturuyoruz. Burada çocukları uyuttuktan sonra vakit geçiriyoruz. Biraz dinleniyoruz. Birbirimize vakit ayırıyoruz. Bu şekilde küçük ufak bir balkonum var. Bu şekilde değerlendirdim. Bitkilerim. Açıyorum, müziğimi dinliyorum. Bu şekilde.
Çok güzel. Şimdi mutfak da yine böyle hafif karemsi bir mutfak.
Hı hı.
Bir koridor tipi aslında yarım koridor tipi bir yapı görüyoruz burada. Lake, parlak lake.
Evet. Hı hı.
Yine nötr bir renk kartelası. Böyle grilerin ve beyazların hakim olduğu bir mutfak. Aslında böyle yansıtıcı olduğu için parlak lake biraz havadarlığına daha da havadarlık katmış diyebiliriz bence.
Hı hı.
Şöyle şimdi biz bu eve geldiğimizde zaten dolaplarımız vardı. Bu arkadaki masamızda diğer evimden gelen. Salonum o zaman küçüktü. Anca yeteri kadar bir masa olsun diye bu masayı almıştım. Şimdi onu mutfakta kullanıyorum. O taraf biraz country, bu taraf biraz modern oldu. Ama dediğim gibi o ferahlığı seviyorum. İkisinin buluşması hiç gözümü yormadı. Bu şekilde kullanıyorum.
Antreler aslında evlerimizin vitrini gibi. Yani ilk kapıdan içeri adım attığımızda bize ilk ipuçlarını veren, o evde yaşayan insanlarla ilgili biraz böyle püf noktalarını bize bir çırpıda böyle sıralayan alanlar olarak tanımlıyorum ben antreleri. Sizin antreniz çok şık ve anladığımız kadarıyla yine burada da sizin bazı bir takım kişisel dokunuşlarınız var.
Hı hı. Şöyle, ben girişin romantik olmasını çok seviyorum. Hani o dediğiniz gibi evin tarzını, tavrını belli edecek şekilde olması hoşuma gidiyor. Hem sade hem şık olması için elimden geleni yaptım. Duvar kağıdı ve çıtalarını ben kendim yaptım. Burada gördüğünüz vazo görünümlü <laughs> lambayı da ben yaptım. Altı vazoydu, üstü sepetti. Onları birleştirip bir aydınlatmaya dönüştürdüm. Burada da aynı şekilde antikalarıma yer verdim. Bu sadelik hoşuma gidiyor.
Şimdi biz bu sadeliği aslında evin banyosunda da görüyoruz.
Hı hı.
Yine gri tonların, dumanlı gri tonların böyle hakim olduğu bir alan orası da.
Evet.
Geniş bir duş alanı var. Bu kadar geniş duş alanlarını aslında pek görmeye alışık değiliz ama tabii biraz cömert bir metrekaresi var banyonun.
Hı hı. Hı hı.
Orada da yine böyle ama sıcak dokunuşlar yapmışsınız objelerle.
Evet, doğru. Orada da aynı şekilde genel olarak evin herhalde en yoğun tarafı salon olduğu için diğer tarafları daha sade, daha kullanışlı, temizliği kolay. <laughs> Özellikle benim için temizliğinin kolay olması, pratik olması daha iyi oluyor. Orada da sıcak dokunuşlar, işte hasır sepetler, kokular, orayı da o şekilde romantik hale getirmeye çalıştım.
Hı hı.
Bu şekilde.
Çok güzel. Şimdi oğlunuzun odasıyla başlayalım diyoruz.
Tamam.
Sonra kızınızın odasını da gezdikten sonra evin son odası olan ebeveyn yatak odasını gezeceğiz.
Tamam. <laughs> Tamamdır tabii.
Çağrı'nın odasındayız. Çağrı'nın odasında da aslında bu sefer biraz farklı bir renk bizi karşıladı. Siyahı görüyoruz burada bu sefer.
Hı hı.
Panel bence en dikkat çeken bölümlerden birisi olmuş. IKEA'nın birçok ürününü gördük ama siz tabii ki de kendi yorumlarınızı da katarak burayı son derece aslında sade ama bir o kadar da dinamik bir atmosfer kazandırmayı başarmışsınız.
Hı hı. Evet. Yatağımız IKEA'nın. Oğlum artık kendi büyüdüğü için, kendi tercihlerini kendi yaptığı için biz bu odayı onunla birlikte yaptık. Rengi olsun, işte halısı olsun, duvar paneli olsun ben beğendim, ona da sundum. O da iki seçenek arasında tercihlerini yaptı. Yatağımız IKEA, lambamız da IKEA'nın duvara takılan bir şeyiydi, abajuruydu. Ben onu bu şekilde sarkıt hale getirdim. Aynı şekilde komodinimiz de IKEA'nın komodini.
Perdelerimiz hareketli olduğu için yatağın örtüsünü daha sade bırakıp halıyla renklendirmeyi düşündüm. Burada kullandığımız ferforje yatağın arkasına bu paneli yapmak bence buranın çok odak noktası oldu. Hem de o imzası gibi oldu. Diğer tarafta kitaplık bölümünü açık bırakmak oğlum açısından daha iyi. Kendi istediği kitaplarını istediği şekilde alabiliyor. Kendi görerek alıyor. Ben ona kitap tutuşturduğum zaman pek hoşuna gitmiyor ama kendin seç dediğim zaman o daha çok hoşuna gidiyor. Burada genel bir kitaplığımız var. Burada da genelde daha nadir kullandığı işte puzzle'ları, kendi yaptığı resimler, oyunları ve depolama alanı şeklinde kullanıyorum. İki sandalye kullandık. İki sandalye kullanmamızın sebebi de birlikte ders yapıyoruz. Çok fazla kendi masada <laughs> kaldığı zaman sıkılabiliyor. Ben de yanına oturuyorum, beraber ders yapıyoruz.
Çok güzel.
Sağ olun.
Şimdi bir tık kızınızın da odasını sizden dinleyeceğiz.
Hı hı. Tamam.
Oraya doğru gidelim.
Tamamdır.
Duru'nun odasında aslında farklı amaçlara hizmet eden bir takım köşeler var.
Hı hı.
Hala beşikte yattığını söylediniz.
Evet.
Ama sizin oturabilmeniz için, aynı zamanda birlikte vakit geçirebilmeniz için tam camın önünde bir sedir alanı da yaratmışsınız. Bu evin çok şanslı olduğu taraflardan bir tanesi camlar oldukça büyük. Dolayısıyla yine böyle bizi şıkır şıkır bir atmosfer karşıladı.
Evet.
Gün ışığını çok güzel alan bir ev burası. Bu oda da onlardan biri bence.
Hı hı, evet. Bütün odalarım çok güzel ışık alıyor. İyi tarafı da var, <laughs> kötü tarafı da var. Yazın çok sıcak oluyor. Kışın da gayet güzel oluyor. Bu Duru'nun odasında dediğiniz gibi çok fazla hizmet eden alanlarımız var. Mesela bu alanımızda kitap okuyoruz. Oyuncaklarımızla oynuyoruz. Duru henüz kendi yatağında yatamadığı için beşikte yatıyor. Beşikten sonra burada aktivitelerimizi yapıyoruz. Depolama alanlarımız var. Aynı şekilde kitaplarımızın, işte battaniyelerimizin olduğu alanlarımız var. Buradaki mobilyaların hepsi abimizden kalma. Abimiz <laughs> büyüyüp kendi odasına geçtikten sonra bu odamız kızımıza kaldı. Ben de onun sevdiği renklerde veya işte hani kızların daha çok tercih ettiği renkleri kullanmayı tercih ediyorum. Genel mobilyalarım beyaz zaten. Halım ve mobilyalarım beyaz. Her şeyle uyum sağladığını düşünüyorum. Burada da çok güzel vakit geçiriyoruz. Kitap okuyoruz, evcilik oynuyoruz. Şimdi artık evciliği de biliyor. Bu şekilde.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yine antre kadar romantik bir yatak odası, duvar kağıdı ve yarım panel uygulaması görüyoruz. Bir de böyle çok serin bir etki uyandıran su yeşilleri tercih etmişsiniz. Bu anlamda gerçekten iç ferahlatan bir uyku odası diyebiliriz.
Bu odada benim en çok önem verdiğim şey hem romantik olması hem de konfor alanı olması. Beyazları özellikle tercih ediyorum. Bana çok rahatlık veriyor. Duvar kağıtlarında o romantikliği ve hareketi sağladığım için diğer kalan kısımlarda daha sade tercih ettim. Onun dışında panellerimi ve duvar kağıtlarımı kendim yaptım.
Makyaj masası kullanmayı pek tercih etmiyorum. Çünkü hem ufak bir çocuğum var. Hani kozmetiklerle çok ilgileniyor, ağzına alıyor vesaire. Onlardan hoşlanmıyorum. Onun dışında dediğim gibi temizlik ve düzen ne kadar kolaysa benim için o kadar iyi. Hem dekorasyon hem de temizliğe önem veren bir insanım. Bu şekilde tercih etmeyi daha uygun buluyorum.
Şimdi evde aslında bu sadeliği, bu yalınlığı, bu düzeni, derli toplu görünümü biz bu evin depolama hacimlerine çok borçluyuz. Antrede oldukça büyük bir hacim vardı.
Hı hı.
Bunun yanı sıra aslında holde de çok büyük bir gömme bir sistem var.
Evet.
Bu odada da yine son derece geniş, büyük bir giysi dolabı var. Bu anlamda da aslında ortalıkta hiç gözümüze fazlalık gelen hiçbir şey görmedik diyebiliriz.
Evet. Hı hı. Genel olarak evimde zaten çok fazla bir şeyim yok. Hani biz genelde bazalı yataklar tercih ederiz. Altına <laughs> eşyalarımızı veya kullanmadığımız, görmeyi istemediğimiz eşyaları oraya koyarız. Benim yatağımda baza yok. Buradaki depolama alanı, kıyafet ve depolama alanı bana çokça yetiyor. Zaten çok eşyam olmadığı için de düzeni ve temizliği korumak benim için daha kolay oluyor. Onun dışında halım temizliği kolay, süpürmesi kolay, kiri çok çabuk arındırabileceğimiz tarzda jüt bir halı. Yatağın altında oluşu hem görsel olarak hem de temizlik açısından bana daha rahatlık sağlıyor.
Salonda gördüğümüz aynanın bir benzeri burada da var.
Evet.
Yine böyle ayaklı bir ayna.
Hı hı.
Bu kez camın tam karşısına yerleştirmişsiniz. Yani doğrudan gün ışığını içeriye yayacak biçimde bir açısı da var.
Evet. Evet. Evet.
Bu anlamda da akılcı bir karar olduğunu söyleyebiliriz aslında.
Evet, sabahları özellikle çok ışık vuruyor. O ışığı aynaya yansıtıp odaya vermek çok mantıklı oluyor. Zaten aydınlığı seviyorum. Onun verdiği aydınlıkta daha da mutlu oluyorum. Onda da ahşap kullandım. Ahşabın sıcaklığını burada da hani böyle minik minik dokunuşlarla uygulamak hoşuma gitti açıkçası.
Harika.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık diyoruz. Bir kez daha bizi evinizde ağırladığınız için çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok mutlu oldum. Sağ olun.
Çok mersi. Evim dergisiyle bir ev turunun ne yazık ki bir kez daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün İstanbul Halkalı'daydık. Bir tatlı huzurun evini ziyaret ettik. Kapanış yapmadan önce her zaman olduğu gibi kısacık bir hatırlatma. Eğer bize abone olmadıysanız abone olmayı, yeniliklerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın.